Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosuna daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ufak bir tatil sonrası tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine arkadaşlar aynı ejderi denemelerini devam edeceğiz arkadaşlar. Bana bir türlü gelmedi. Kaç tane deneme yaptım arkadaşlar. Bir türlü çıkmadı. Çıkaran arkadaşlarımız varmış. Yorumlarda okudum. Hayırlısı olsun diyorum arkadaşlarımıza ama ben de bir an önce bugün çıkartmak istiyorum arkadaşlar. Çok zorladı bu ayın ejderi bizi arkadaşlar. İnşallah yakalarız arkadaşlar. Siz de bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur diyorum. Hadi bakalım şimdi hızlıca videomuza geçelim. Ayın ejderini çıkartma vakti diyorum. Hadi bakalım. Let's go arkadaşlar. Bakalım buradaki paraları toplayalım şimdi. Hemen buradan basıyorum. Şimdi bu dolmuş röntgen ejder çıkmıştı. En son arkadaşlar bize on altı saat süresi varmış. Önce kuluçka haneyi bir temizlemek gerekiyor arkadaşlar. Y T ejder şimdilik satıyorum arkadaşlar. Yüceltmeyeceğim. Bilginiz olsun. Şimdi bunu füze ejderi de bir satalım arkadaşlar. Şimdi hemen sattım. Bunu da röntgen bir tane daha çıkmış burada ve röntgeni de satıyorum arkadaşlar. Bunlar bize var olan ejderler zaten arkadaşlar. O yüzden de şimdilik sattım. Şimdi arkadaşlar en son biliyorsunuz ki çiftleştirmelerde neler yapmıştık arkadaşlar. Hemen buradan bakıyorum. Ben birkaç tane deneme yaptım. Şurikenle denedim arkadaşlar. Şurikenle de oluyor. Hep aynı sonuçlar çıkıyor arkadaşlar. Denedik denedik olmadı arkadaşlar. Ben bunu robotobok ejderlere denedim. O da aynı sonuçları veriyor arkadaşlar. Hatta hemen göstermek istiyorum. O sonuçlarımıza baktık mı? Yani seviyeler burada düşük olduğu için o yüzden de arkadaşlar biz en son yaptığımız tekrardan parlak ejderle deneyeceğiz. İşte parlak ejder burada arkadaşlar. Başka sonuç çıkartamıyorum arkadaşlar. dört sonuç ve burada Selkine ejder arkadaşlar. Işık yirminci seviyede, parlak da yirminci seviyede. Belki bir şeyler olur arkadaşlar. Şimdi öncelikle çifte yumurtayı kullanacağız arkadaşlar tekrardan. Daha sonra V I P etkinleştireceğiz arkadaşlar. Bunları unutmayalım. Bunları yapacağız. Bu bileti kullanmak ister misin? Emin misin? Evet, bir tane V I P etkinleştirdim. Şimdi ayın ejderini bekliyoruz arkadaşlar. Umarım yakalarız bu videoda. Yakalayamazsak yine çıldıracağız arkadaşlar. Gerçekten çıldırmalık. Selkine ejder bizi çıldırtıyor arkadaşlar. Şimdi hemen buradan tekrardan bastım. Parlak ejderi tekrardan almaya çalışacağım buradan. Evet geldi. O sonuçlara baktık mı? İşte Selkine ejder burada arkadaşlar. Şimdi geri sayımımızı yapalım bakalım. Neler olacak merak ediyorum. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Selkine ejder. Gelmedi, yine gelmedi, yine gelmedi arkadaşlar. Süreler aynı. Ben füze ejderi seçiyorum. Bitti dedim. Henüz gelmedi. Henüz çıkartamadık ama elimizden geleni yapacağız. İnşallah çıkartırız. Var mı yarı yarıya? Evet, çok güzel. Bir tane yarı yarıya reklam izleyeceğim. Geri geleceğim. Hadi bakalım. Let's go. Evet arkadaşlar, yarı yarıya reklamımızı izledik ve ne yapıyoruz şimdi? Bunu geçmek için ne yapıyoruz? Kronos'u çalıştıracağız arkadaşlar. Kronos bir gelsin arkadaşlar. Şimdi öncelikle tekrardan meyveleri toplayacağım. Ay, yanlış yere bastık yine.
<laughs> Haydi bakalım şimdi. Hemen meyveleri toplama vakti arkadaşlar. Bunları bir cukkalayalım. Hazır olmuşken meyveler. Daha sonra Kronos'u çalıştırdık mı tekrardan meyve oluşumu yaşayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki altı saatlik basacağım yine. Bunlar çok önemli taktikler arkadaşlar. Siz de bunu yapın. Bu meyveyi unutmuşuk. Hemen basıyorum. Çoklu ekim dedik arkadaşlar. Bahar kirazı değil. Kare yemiş. yirmi dört milyon altın verdik arkadaşlar burayı. Şimdi bu da geçecek tam altı saat. Kronos da bizi tam tamına altı saat ileriye atacaktır arkadaşlar. Şimdi Kronos'u serbest bırakıyoruz. Bastık. Kronos serbest kalsın arkadaşlar. Ve bizi tam tamına altı saat ileriye atsın. Onu bekliyoruz arkadaşlar. Zaman efendisi Kronos'u çağırdık çok güzel bir şekilde. Helal sana diyorum Kronos. İşte bu arkadaşlar. Şimdi buradaki meyveleri şimdi toplamayacağım. Daha sonra toplarız arkadaşlar. Şimdi altın kasasını bir toplamak istiyorum hemen hızlıca buradan. Hazır V I P'yi de etkinleştirmişken buradaki altın kasası önemli. Hepsi cukladık. Paramız artıyor da artıyor arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi bunu geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde atlattık. Şimdi basıyorum. Umarım şimdi gelir bize Selkine Ejder arkadaşlar. Tabii ki denemelere devam ediyoruz. Haydi bakalım. Let's go. Haydi bol şans dileyin abinize. Umarım yakalarız arkadaşlar Selkine Ejder'i. üç, iki, bir. Selkine Ejder geldi. İşte Selkine Ejder geldi. Sonunda arkadaşlar çok güzel. Bir gün on dört saat süreyle geldi. Olsun arkadaşlar. Gelsin de nasıl gelirse gelsin. Mor ışıkları gördük. Mükemmel oldu. İşte Selkine Ejder'i çıkarttık sonunda. Bayağı bir uğraştık arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geçen hafta çıkartamamıştık. Bir tane video atmıştım zaten. Denedik denedik olmadı ama bu sefer Selkine Ejder'i yakalamış olduk arkadaşlar. Çok güzel. Tekrardan bir animasyonuna bakmak istiyoruz. Güzel şekilde Selkine Ejder oluşsun arkadaşlar. Çok iyi ve mükemmel. Bu sefer çok güzel oldu arkadaşlar. Mükemmel oldu. İşte bu çarpıya basalım ve burada olsun, süresini tamamlasın ve onu da kuluçkahaneye yerleştiririz arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca etkinliklere bir göz atalım arkadaşlar. Yemek vakti, ejder istifi gelmiş burada. Burada bir şeyler satın alabiliyorsunuz. Ejder ustası bileti, dipsiz zindan. Bunu toplayalım. İşte burada sezon koleksiyonumuz var. Yine ejder sevinci. Buradan da ejder sevincini oynayabilirsiniz arkadaşlar. Kahraman meydan okuması. Bunu oynamak isterdim ama henüz Selkine ejderi daha çıkartamadık arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dediğim gibi oyna dediğinde Selkine ejderi istiyor. Daha biraz vakti var. dört gün bir vakti var. Eğer Selkine ejderi çıkartırsam belki onu oynayabilirim. Film maratonunda güzel şeyler var arkadaşlar. İzlemek isterseniz reklamlara izleyebilirsiniz. Ejder tablosu geldi. Görüyorsunuz ki arkadaşlar. beşinci seviyeye kadar geldim. Fazla oynamadım ama bir oynamak isterim. Bayağıdır beri oynamıyorum ejder tablosunu arkadaşlar. Haydi bakalım bir giriş sağlamak istiyorum. Ejder tablosu zaten standart, bilen arkadaşlarımız biliyor. Burada yiyecekleri ekmemiz gerekiyor.
otuz canımız giderse arkadaşlar şu an yirmi sekiz candayız. Maksimum otuz olabiliyoruz. Ve burada şimdi iki tane kapan var. Kapana gidersem dört eksilecek ama boş kapana gidersem sıfır eksiliyor. Burada dikkatli olmak gerekiyor biraz. Yiyecekleri toplamak gerekiyor. Gördüğünüz gibi altı eksi yedim burada. Bir tane daha altı eksi yedim. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu biraz sıkıntı. Yukarıdan bir tane beş eksi yedim. Kaldı on üç canım kaldı arkadaşlar. Şimdi buradaki yiyecekleri toplamaya çalışıyorum. Hemen buradaki yiyecekleri otuz cana çıkardım tekrardan. Yine bir eksi yiyeceğiz. Bilet geldi. Güzel sandıklara koşmak istiyoruz. Sandıklardan güzel ödüller çıkıyor. Hepsini toplamak istiyorum. Şimdi tekrardan otuz cana kavuştum. yirmi iki cana düştüm bir anda. Şimdi tekrar bakalım neler yapacağız. on altı can, yirmi iki can, yirmi dokuz cana çıktık. üç tane bilet geldi. Bak biletler de bizi sıkıştırabilir. Biz burada sandık istiyoruz ama biletler bizi sıkıştıracak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne yapabiliriz? Hiçbir şey yapamayız. Biraz yoklayacağım burasını. Biraz da böyle yapacağım. Gördüğünüz gibi biletler sıkıştırdı. dört tane sandık toplayabildim. En azından arkadaşlar beşinci sandığa gidemedik ama olsun. Bakalım şimdi neler geldi burada. Gördüğünüz gibi buradaki ejderin, gördüğünüz gibi Silicon Verde ejderin parçaları geldi. Tabii ki beş yüz tane toplamamız biraz zor olacak ama olsun. En azından ödülleri kapıyoruz. Aa, yukarıda bir sandık var. Hemen sandığa gittim. Kapanların üzerinden geçmeye çalışıyorum. Tabii ki dikkatli bir şekilde arkadaşlar. Yiyecek çıkması gerekiyor. Evet çıktı. Hemen buradaki boş kapana gittim. Buradan yiyeceği aldım. Bir tane sandık geldi. Sandığı topladım arkadaşlar. Sandık tekrardan yiyeceği aldım. yirmi sekiz candayım. Şimdi yukarı gidersem on üç can yiyeceğim arkadaşlar. Biraz sıkıntılı. Aşağı gidersem dört can. Evet on üç canı ez geçtik. Bilete gidebilirim istediğim zaman ama şu an biraz daha zorlayacağım. Sandık istiyorum. Bileti arkama aldım. Biletle gidiyorum. <laughs> Güzel bir şekilde sekiz can, altı can, altı cana gidelim arkadaşlar. Buradaki on canı da yemiş oluruz. Kaldı dokuz canım arkadaşlar. dokuz canım. Biraz tehlikeli şimdi. Buradan gidersek kalacak iki canım. yedi can. Evet şuradaki onu alabiliriz. Kaldı beş can arkadaşlar. beş canla bir şey yapamam artık. Sıkıştım. Mecbur bilete gideceğim arkadaşlar. Bilet de bana tekrardan gördüğünüz gibi yiyecek ve güzel bir şekilde parça verdi. Sonraki seviye diyelim bakalım. Biraz daha oynayalım arkadaşlar. Özlemişik gerçekten. Bayağıdır böyle bu gelmiyordu oyunlarda. Şimdi tekrardan bir girelim yapalım burayı. Keyifli bir şekilde burasını tamamlamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi aşağıda bir tane sandık var. Gördüm. E, dörde gidersem burada, altıya gidersem böyle olacak. Nasıl yapsak acaba? Bir altıya gidelim arkadaşlar. Şimdi buraya geri gidersem tekrardan orası açılacak. Bir dörde de zorlayacağım. Burada can var çünkü. Cana gittim. on üç can. Sandığa gittim. Yukarı gittim tekrar. Evet bir tane daha sandık çıktı. Canları topladım. Çok güzel. yirmi beş can çıkardım yine kendimi. Bilet de çıktı karşıma. Güzel. Biraz daha zorlayacağım. Belki bir sandık daha yakalayabilirim arkadaşlar. Buradan hemen on dört cana düştük. Yine buradan meyve aldık. Can aldık doğrusu arkadaşlar. Yukarı çıksam iki tane can var sağda. Hemen oraya çıkıyorum arkadaşlar. iki tane canı aldım. on dört cana geldi. Şimdi buraya yarı yarıya can olacak. Sandığa gidebilir miyim acaba? Kafamda planlıyorum. Evet yedi yaptım arkadaşlar. Burasını yedi canım kaldı. Burayı dört yaparsak, evet dört yaptım, kaldı üç canım. Sandığa gittim ama daha fazla zorlayamam. Bilete gideceğim mecburen arkadaşlar. beş biletimiz oldu. Aa beş elmas geldi. Bakın çok güzel. Aa bir tane koruma geldi. Burada üç tane Korumam var. Görmüyorsunuz siz ama üç tane koruma burada var arkadaşlar. Şimdi sonraki seviye bir daha diyelim bakalım. Aa bak bir tane daha. Arya konuşuyor. İşte daha fazla dişli mi? <laughs> Güzel. Burada bir hikaye var arkadaşlar. Bunu da okuyabilirsiniz. Ben hızlıca geçeceğim şimdi. Çünkü oyuna konsantre olmak istiyorum. Haydi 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 haydi. Hızlı hızlı hızlı. Bayağı bir konuştular. Ne çene çaldınız be? <laughs> Teneke, Paola haydi. Net konuşuyor. Paola tekrardan tıslayan diş konuştu arkadaşlar. İşte <laughs> güzel. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şimdi buradan hemen yiyeceğe koştum. Yiyecek var yukarıda. Hemen biraz canımı eksilteceğim arkadaşlar. Biraz daha can eksiltelim. Sonra yiyecekle koşalım. Çünkü otuz candan yükseğe olursa zaten maxlanıyoruz arkadaşlar. Bu sefer yiyecekler boşa gidiyor. O yüzden biraz da canı da kendimizden de kısmak gerekiyor. Yine biletimiz geldi. Şimdi hemen buradan alıyorum canları. Toparlıyorum. Şu on ikiyi bir geçelim ya. Tamam güzel. Aga be. Yine sıkıştık. beş canım kaldı. Yukarı gidersem ölürüm arkadaşlar. O yüzden bir tane koruma kullanacağım. Şimdi burasını atlayacağım. Çünkü hiçbir şey alamadık. on bir cana kavuştuk arkadaşlar. Ee, aşağı ineceğim mecburen. Yukarıda da bir yiyecek var. Risk alıyorum arkadaşlar. Şu an riske girdim. on dört cana çıktım. Tamam güzel. Aşağıdakini bir yok edelim. Burayı da bir yok edelim. Buradan aa meyveler geldi. Çok güzel. Biraz zorluyorum arkadaşlar. Sandık çıkmadı henüz. on yedi canım var. on bir cana düştü. Haydi bakalım on bir canla beş cana düştü arkadaşlar. Artık yapamayacağız bir şey sanırsam. E, bunu deneyebilirim. Son bir canlı arkadaşlar. Bir canım var. Bakalım şimdi. Aa, şimdi sandık geldi. Yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Kötü bir yanlışlık yaptık. Yine bir koruma kullanmam gerekecek arkadaşlar. Ben artık bilete gitmem gerekiyor arkadaşlar ya. Gerçekten. Ama yukarı çıkayım. En azından bir tane sandık almış olurum arkadaşlar. Hemen buradan bir tane sandık aldım. Ana yukarıdaki çıkmaması gerekiyordu. Tekrardan bir koruma kullanacağım aga be. Hemen bilete gidiyorum. Korula, korumalarımı yedim bitirdim. <laughs> Ama zordu ya. O bölüm gerçekten zordu. Neyse arkadaşlar, ejder tablosunda görmüş olduk. Haftanın ejderi zaten burada arkadaşlar. Tek boynuzlu ejder biliyorsunuz ki ayın ejderi, Selkine ejder arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yıldız düşüşü var. Yıldız düşüşü puanlarımı burada hemen vermek istiyorum arkadaşlar. Birkaç tane puanımız var burada, kırk bir tane. Onları da hemen açalım beraber. on tane bir çağıracağız arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Hızlı bir şekilde meteor düştü yine. Güzel çat diye. Hemen meteoru açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Buradan da güzel ödüller gelebilir. Bana şu an güzel bir şey yakalayamadım arkadaşlar. Çok fazla bir şey yakalayamadım burada maalesef ki. Ama bakacağız. İnşallah bir şeyler çıkar. Haydi bakalım neler dolacak merak ediyorum. Yeşil dol doluyor. Bayağı bir doluyor görüyorsunuz arkadaşlar. Ve mavi dolacak biraz da. Tam bunlar önemli. Ortadakilerini bir doldurabilsek var ya çok güzel bir şey olacak ama maalesef ortadaki biraz zor dolacak arkadaşlar.
<laughs> Şimdi yeşil tamamlayacağız muhtemelen. Çok az kaldı. Evet, buradan da geliyor. Geliyor bakalım neler olacak. Görüyorsunuz puanları arkadaşlar. Anlatmama gerek yok. Haydi bakalım. Bari yeşili doldur arkadaşım ya. <laughs> Haydi dolacak dolacak. Az az doluyor arkadaşlar. Gerçekten çok az doluyor. Bayağı dolması lazım onun. Mavi de sanki tamamlayabiliriz gibi. Hemen bir tane daha çağıracağım. on tane arkadaşlar. Görelim biz de bunu. Astral yağışı. Haydi bakalım. Meteor çarptı. Açıyorum. Bakalım neler gelecek arkadaşlar. Merak ediyorum. Yeşil tamamlanıyor. Bakalım yeşilden çok bir şey çıkmıyordu sanırsam. Maviden de ona keza. dört tane puan kazandım maviden. Dolmak üzere. Tamam, yeşili tamamladık gibi işte. Bir tane kaldı işte. Büyüleme bileti geldi. Güzel. Lazım olacak arkadaşlar. Büyüleme bileti. Fena değil ha. Güzel bir şekilde. Mavi de doluyor. Mavi galiba sanırsam arkadaşlar. Ee, şey oluyor. Çok az bir şeyler veriyor. Onu da göreceğiz birazdan. Bakalım ne verecek mavi bize. İşte beş Starfall tiketi. Oy go be. Çok güzel. O da güzel bir şey verdi. Heyecanlandım şu an. <laughs> Normalde hep böyle meyve para falan filan çıkıyordu. Onlara ihtiyacım olmayan ama şu an güzel şeyler yakaladık gibi geliyor arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Merak ediyoruz arkadaşlar. Haydi. Haydi let's go işte. Tamam, güzel. Az önce ufak bir kesinti oldu. Bir tane daha çağırmış bulundum arkadaşlar. Şimdi son bir tane daha var arkadaşlar. Onu da bir çağırmak istiyorum. Ve arkadaşlar onlardan da ne çıkacak onu da görmek isteriz hemen hızlıca. Bakalım şimdi neler gelecek arkadaşlar. Merakla bekliyoruz. Haydi bakalım toplansın güzel şekilde arkadaşlar. İşte yeşil tekrardan doldurabilirse güzel olacak. Hızlan, hızlandırabilirim. İsterseniz hızlandırayım. Bir tık hızlandırmak istiyorum. Hemen hızlıca bakalım. O ne kadar doldu. İşte bir şeyler geldi. beş cevher kazandık arkadaşlar. Güzel güzel güzel. Bir tane daha varmış. Onu da çağıralım hemen hızlıca. Ondan sonra bitsin bakalım buradaki meteorlar arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi hemen hızlıca ona da tıkladım. O güzel verdi bu sefer. Bunu tamamlasaydık çok güzel olacaktı. Tamam neyse belki gelir. Göksel nimetlerde arkadaşlar burada yedi tane biletimiz var. Hemen hepsini çağıracağım. yedisini de. Şimdi belki buradan da belki güzel şeyler çıkar diyorum. Şimdi açalım hemen hızlıca. Let's go bakalım arkadaşlar. Burada da aynı şekilde onu da hızlandırıyorum. Bakalım olacak mı bir şeyler? Olmayacak, yetmedi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hızlandırdım ve yetmedi. Olsun arkadaşlar, en azından görmüş olduk. Belki toplayabiliriz ileriki zamanda yine. Ondan sonra tekrardan size haber ederim zaten. Şimdilik arkadaşlar benden bu kadar. Güzel bir video oldu. Hemen ayın ejderini çıkarttık. Ayın ejderine gidelim arkadaşlar. Let's go. İşte ayın ejderi Selkin ejder çok zorladı beni ya. <laughs> Çok güzel ama aldık sonunda. İşte Selkin ejder burada arkadaşlar. Umarım size çıkarmışızdır. Yorumlarda bekliyorum. Yazın diyorum. Bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.